Şu an içinde bulunduğumuz Güzelyalı Halk Plajımız, Dardanos Halk Plajımız, Barış Kordonumuz ve Mega Beach plajımız yine Barbaros Mahallesi'nde mavi bayrak sahibi. 2024 yılında da mavi bayraklarımız olacak bu plajlarımızda. 15 Haziran 30 Ağustos tarihleri arasında dalgalanacak. Ben tüm hemşerilerimizin sıcak yaz günlerini mavi bayraklı plajlarımızda keyifle geçirmesini diliyorum. Çünkü denizimiz temiz. Çünkü ileri biyolojik arıtma tesislerimiz var. Hem Güzelyalı'da hem merkezde. Çok iyi bir şekilde arıtılmış biz atık suyu denizlerimize, çaylarımıza veriyoruz. Çöp sızıntı suyunu dahi depo alanımızda arıtıp doğaya veriyoruz. Çevre yatırımlarına çok önem verdik Çanakkale Belediyesi olarak. Ve bu konuda çevreyle ilgili çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Denizlerimizi, kıyılarımızı korumamız gerekiyor. Çünkü kıyılar zaten halkındır. Hepimizin bu sorumluluk. Bu yüzden biz de yerel yönetim olarak bu konuda çok hassasız. Çevre bilincinin gelişmesi için de ciddi çalışmalar yapıyoruz. Canlı cansız tüm varlıklar, hepimiz bir ekosistemin parçasıyız ve ekosistemi korumamız lazım. Gelecek nesillerin sağlıklı çevrelerde doğup büyüme hakkı da var. Aslında bu ekosistem hakkı gelecek nesillerin, daha doğmamış nesillerin hakkı. Onun için Çanakkale olarak merkezde 4 tane mavi bayraklı plajımız bu yazda olacak. Bu konuda da mümkün olduğunca plajlarımızı, parklarımızı, yeşil alanlarımızı arttırmak istiyoruz. Mavi bayraklı sahillerimizi arttırmak istiyoruz. Çevremizi, suyumuzu, ağacımızı, denizimizi korumak için her şeyi yapacağız. Yine çok yoğun plajımız. Çünkü sıcak bir gün. Bütün plajlarımız son derece büyük talep görüyor. Çünkü biz buralarda sosyal belediyeciliği de hayata geçiriyoruz. Herkesin yararlanmasını istiyoruz. Kafelerimizde, plajlarımızda, sahillerden, kıyılardan, emeklilerimizin, dar gelirlerimizin, öğrencilerimizin. Onun için talep çok fazla.
Ben aslında Ege'liyim. Ege'de birçok mavi bayraklı koy sahil gezdim. Çanakkale'de ilk defa mavi bayraklı olarak bugün buraya geldim. Gerçekten deniz tertemizdi, insanlar birbirlerini hiç rahatsız etmiyordu. Ayrıca arkada açılan tesis, hani yeme içme olsun her şey sınırsızdı. Hiçbir problemi yoktu. Fiyatlar da çok uygundu. Çanakkale'de böyle bir yerin olması ve en azından merkeze bu kadar yakın olması beni çok mutlu etti.
Gerçekten deniz çok temizdi. Çok beğendik yani. Aynı şekilde sahilde kumsalı da çok temiz yani. Biz çok böyle beklemiyorduk açıkçası. O yüzden çok memnun kaldık her şeyinden. Biz de çok beğendik burayı. Sürekli geliriz artık.
Normalde Antalya'da yaşıyorum. Hani Çanakkale'ye tatil için geldim. Kepez'de arkadaşımın yanındaydım. Bir kere merkeze yakın böyle bir yer olması çok şaşırtıcı. Genelde çünkü şehirden biraz daha uzak oluyor bu tarz yerler. Ben çok beğendim açıkçası. Zaten Çanakkale çok güzel bir şehir. Buradaki ambiyans, ortam çok güzel. Buranın dokusu harika. Tesisle ilgili plajlar çok temiz, deniz çok temiz. Aynı zamanda tesisin işletmesindeki güler yüz, buradaki ortam çok sıcak, çok hoşuma gitti gerçekten. Hani Antalya'da yaşayan biri olarak bunu söylüyorum. Çok fazla yer gördüm.
Çanakkale'de böyle bir hizmetin olması çok güzel. Zaten çok temiz ve sosyal tesis olarak da her şey mümkün. Her şeyi bulabilmek. Aynı zamanda merkezde de var. Merkezde de plaj da çok iyi. Güzelyalı Dardanos, hatta Gelibolu'da da var bu tarz yerler. Ama Çanakkale'nin hem plajı temiz hem de mavi bayraklı olması bir avantaj. Çünkü dışarıya gitmemize gerek kalmıyor. Yani bir başka bir ile gitmeye gerek kalmadan buranın keyfini çıkartabiliyoruz. Gördüğünüz gibi hala dolu ve saat 7 olmasına rağmen herkes keyfini çıkartıyor. İşte Çanakkale'nin olmanın avantajlarından biri bu. Deniz kıyısı, Boğaz'da olmak harika bir duygu ve herkesi bekleriz Çanakkale'ye. Yolu düşen herkesi mutlaka bir çay içmesi, bir plaja uğraması isteriz.